you oh. Gel Gitme gel. Eşinle gel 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 istiyorum. Şey. Koş. Koş Gel kızım. seni bekliyor annem. Eşinle Hadi. Hadi tekrar yakalım. Geldim. Ejim, Ejim. gel senin için yakıyorum. Gel. Koş koş Merhaba iyi. Tekrar ne kız arkadaşlar. Evet, bir dakika, bir dakika. dakika Öğretmen hemen. Mert. Evet, bir e yani. bir çekil, çekil. Çekilin, çekilin. çekilin. Gel, gel, gel. Karşılıklı. Şey evet, gel, karşılıklı. karşılıklı. Çekil, karşılıklı. çekil, çekil. Karşılıklı. Hadi, Bir. Üç. başla. Bak, bak.

kolay. Ya. kolay kolay, kolay. Evet. Onu açmasa o. Şu ışığı yakın çok önemli. Herkesi bir göreyim şöyle. Videoda herkesi göreyim. Hem başlayayım ben alacağım. Yakınlaştırıyorum, uzaklaştırıyorum.